Arkadaşlar yine bir av günü. Bugün kapalı bir hava var şansıma. Geze geze güzel bir av yapacağım. Ee, selden sonra buralarda değişmiş. Güzel, hoşuma gitti. Buradan başlayacağım bugün. Yukarı ırmağın üst taraflarına doğru gideceğim. Yağmur geçişi olabilir. Hava çok kapalı. Bana rast gelsin. Arkadaşlar balığı aldığım yere bakın. Çoğu zaman balığı göllerde, derin yerlerde olduğunu düşünüp oralarda avlanmaya çalışıyoruz ama burası çok sığ bir yer. Bakın vuruşları görüyorsunuz. Kendimi gizleyerek buradan alabildiğim kadar balık almaya çalışacağım. Sığ bir yer, yosunlar var. Balıklar eminim o yosunlarda besleniyor. Evet, bir tane daha. Bu sefer sanırım köpek balığı. Evet, köpek balığı. Mümkün olduğunca hareketsiz durmaya çalışıyorum. Çünkü açıktayım ve burası çok sığ bir yer. Evet, güzel. Üst üste ikinci balığımı aldım. Solucanımı değiştirmedim bile. Hatta üst üste üç balık. Bakalım. Gerçekten şu an çok keyifli bir yerdeyim.
Harika bir balık. Arkadaşlar gördüğünüz bu alanda üç tane çok güzel balık aldım. Çok keyifliydi. Ama şu an sanırım biraz gürültüden dolayı balıklar beni fark etti. Biraz ara verdim. Bir iki denemeden sonra üst taraflara doğru devam edeceğim. Arkadaşlar her yerde tırıvırı bulmak mümkün. Yağmur daha fazla ilerlememe engel oluyor. O yüzden birazdan avı noktalamayı düşünüyorum. Dönüş yolunda tekrar tuttuğum yerleri deneyeceğim. Yeniden görüşmek üzere.